Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Ee, uzun bir aradan sonra e, bir video çekmek istedim. Bir yasal uyarımızı yapıp aradan çıkartalım. Ee, hemen videomuza dönelim. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Geri kalanı suçtur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün e, borsamız güne yükselişle başladı ve e, maalesef ki e, günü düşüşle kapattı. E, hisse senetlerini anlatmayacağım veyahut da atıyorum bir hisse senedinin e, bilançosunu söylemeyeceğim. Sadece kapa düşen e, arkadaşlar daha e, görmeyen arkadaşlar için en azından bir e, biz burada anlatılımda görmüş olsun diye. Şimdi arkadaşlar R T laboratuvarının şöyle bir açıklaması var. R T laboratuvarları olarak kovid on dokuz pandemisinin tanısı ve bağışıklığın tespiti amacıyla kullanılmak üzere bir L F T hızlı tanı testi olan Cirrus markalı ürünümüzün çalışmaları tamamlanmıştır. Ayrıca ürün e, gamımızı genişletmek amacıyla bağlı ortaklığımız A bir Yaşam birimlerinin portföyüne çeşitli üreticilerin kovid on dokuz Multiplex Real Time P C R kitleri eklenmektedir. Bu konuda R T laboratuvarları olarak da kendi üretimimiz test, üret, e, üretimimiz testlerin geliştirilmesi için çalışmalar yapılmaktadır. Bu çalışmalarımız tamamlan-, tamamlandığında sonuç pay-, e, paydaşlarımızın bilgilerine sunulacaktır. Yatırımcılarımızdan gelen sorular üzerine şu hususu da açıklama gereği e, doğmuştur. Dünya Sağlık Örgütü acil durum listesine başvuru yaptığımız e, Diagnovital SARS-CoV iki Real Time P C R kitimizin evrak değerlendirme süreci devam etmektedir. Talep edilen bilgi ve e, belgelere en hızlı şekilde geri dönüş sağlanmaktadır. Bu listeye giriş detaylı incelemeler içeren oldukça kapsamlı bir süreçtir şeklinde bir açıklama var arkadaşlar. Bu R T laboratuvarları için e, güzel bir gelişme. E, yarın öbür gün e, bakalım R T laboratuvarları ne yapacak? Bugün yüzde bir nokta on yedilik bir yükseliş yaşadı. E, günü otuz bir e, T L'den kapattı. E, bu açıklamadan sonra bu zaten akşam on otuz üçte düşmüş bu haber. E, yarın e, ne olup bitecek veyahut da daha sonraki günlerde ne olup biteceği Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Örgütü de şayet bunu kabul etse R T laboratuvarları için güzel bir gelişme diye düşünüyorum. E, videomun sonuna geldim. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı kazançlar diliyorum.